Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evimize yaptığımız alışverişi göstereceğim. Ee, bir tane de karşı koltuktalar. Böyle tencere setleri aldık. bir, iki ve üç tane. Biri tava seti diye de geçiyor olabilir. Mini set. Heh, gel anne.
Sen aldığın şey ettin mi anne? Getirdin mi?
Neyi?
Şalın neyini?
Yo. Şey, şimdi bunları söylüyordum. Videoyu başlattım da.
Ha, tamam.
Hı. Şimdi sırasıyla açalım, hadi merak etme. Biz çeyizime değil, bizim kendi mutfağımıza aldık.
Senin ceyizini daha iyi ver.
Hı. İlk önce on altı santim derin tenceresi varmış. Dur, onu açacağım.
Bu sürpriz. Güzel sana.
Bu mu?
Baktığım değil.
Hmm, şöyle bir kapağı çıkıyor. Şöyle yere atayım da. İyi gözüküyor mu?
Çok güzel.
Şöyle bir şey var, kapağı. Çelik. Bu da kendisi. Bu en küçük boyu galiba. Kaç santimdi? on altı santim. Evet, bunlar döküm. <laughs> Ben de ilk defa açıyorum ama çok güzelmiş. Yani çok ağır. Bayağı iyi. Şöyle kapatayım.
Ben bir şey alır mıyım?
Bakın nasıl duruyor orada.
Oo, çok güzel.
Bu e, yirmi, şey, on altı santim olan en küçük boyu.
Işığı yakayım mı istersen?
En son zaten hepsini bir çekerim. Yak. Güzel durur. Evet, şimdi diğerine geçelim. Zaten üç boy var. Diğeri de yirmi santim. Şöyle açalım. Yine şöyle bir kapağı çıkıyor. Gel bakayım. Şunları yere atayım da. Hı. Bu da on sekiz santim olan. Evet. Çok güzelmiş. Gerçekten kalitesi çok iyi. Bu bu arada bunlar M, M size. Gerçi üstünde yazıyor ama yine de söyleyeyim.
Gruplarını şey aldım Yusuf.
Bakın.
Demir.
Kulpları da şey, çelik.
Yanmaz.
Yani yanmaz. Evet. Bu da en büyüğü. yirmi santim olan. Şöyle yine kapağı var.
Bayağı beğendim. Bu daha ağır. En büyüğü. Hmm. Çok güzel. Şöyle içini göstereyim. Dışı da şu şekil. Çok güzel ve ağır.
Şunu aldım.
Evet. İlk setimiz böyleydi. Şimdi diğerine geçeceğiz.
Gerçekten hoşuna gitti mi?
Evet, bayağı beğendim. Yakından birazdan set halinde gösteririm. Şunu şuraya koyayım.
Şaştı, şaştı, şaştı.
Şaşırdık resmen. Sonra diğerine geçelim. Bu herhalde senin seçtiğin anne. Bunu zaten ben seçmiştim. Bu dö- dökümü.
Bu sahan, bu sahan seti. Aynı aynı. Şunun sahan ürünü.
Hı.
Evet.
Orada granit vardı. Onu seçmiştin sen herhalde. Sonra vaz mı geçtin?
Ben, ben onu vazgeçtim. Karı kız dedi bu kullanışlı değil dedi.
Ne?
O düşüktü ama fiyatı. Bunlar pahalıydı.
Evet, o o üçlüsü bin altı yüz lira mıydı neydi herhalde? Bu da üç boy.
Evet.
Aa, dur. on altı santimliği bir açalım. Şöyle yine kapağı var. Buralarda dağıldı ama. Zaten bir sahan seti istiyordum ya şey. Ay çok güzel bak.
Hı.
Tam böyle iki kişilik yumurta için.
Evet.
İyi gözüküyor mu şeyde?
Çok güzel görünüyor.
Gerçekten çok iyiymiş. Bunu da bayağı beğendim. Şu da on sekiz santim olan tavası. Ve şöyle bir kapağı var.
Özel torbalar.
Evet. Bu da çok iyi. Bu da bayağı iyi ha. Tam böyle iki üç kişilik ya dört kişilik menemenlik tam.
Pilav da yap.
Yumurta. Yok, bunda yapılmaz da. Çok güzel. Ama bunu da çok beğendim. Şu tencerelerden daha çok beğendim. Yani formu şeyi aynı ama malzemesi. Bu tava ya.
Hmm.
Ben çünkü granit seçmiştim.
Sen bil.
Heh. Bu da en büyük boyu. Bunun da on altı, on sekiz, yirmi santimlikti. Diğeri tenceresiydi. Yani bu da tavası arkadaşlar. Sahansı. Şöyle diğerine geçelim. Evet işte bu tam şeylik. Çok güzel. Tam böyle iki kişilikler için, iki kişi olanlar için çok güzel. Aa, bayağı beğendim.
Şey yani bu ısısı da değil. Tez var ya geçmiyor.
Hmm, evet hemen soğumuyor.
Ha.
Evet şimdi büyük olana geçelim. Bunu çok sevmiştim oradayken. Ben görüntülü konuşurken seçmiştim ama şöyle içinden şapka.
Bu şapkayı ver. İş Bankası.
<laughs> Oraya attım, oradan alırsın.
Vallahi
Şimdi bu da kaç parça? Ee, bu kaç parça anne tam?
dört, beş bilmem.
Şöyle. Döküm bu da. Alüminyum döküm. yedi parça. Bu da arkadaşlar. Bunu da döküm.
Şu İş Bankası'nı sökelim mi?
Döküm en sağlıklısı olduğu için döküm tercih ettik alışveriş yaparken. Bunlar da bize ömürlük gider diye düşünüyorum inşallah.
İyice kullanırsan geçer, gider.
Şöyle bu tarafta dursun da. Hı.
Evet, çok karışıyor.
Benim en çok istediğim parçaydı.
Hepsi gitti mi?
Hı.
Hı hı.
Evet, şimdi çıkartıyorum arkadaşlar. Bunu ben ters mi açmışım?
Hmm.
Evet, ters. Şöyle açalım.
İyice görünüyor mu bak?
Heh, şu alt. Bu da arkadaşlar şey. Bu ama onlar kadar kalın değil. Bu alüminyum döküm. Onlar saf dökümdü herhalde. Bilmiyorum. Bu da çok güzel. Kare. Şöyle de bir kapağı var. Rengi de çok güzel. Bu ne rengi? Fil dişi rengi galiba. Evet, şu şekilde bir tencere. <laughs> Ya, tam benim tarzım var ya.
Ha.
Şu an çeyiz dizecek olsam bunu almıştım.
Alırım ben sana.
O kadar güzel. Çok hoş.
Burada da yakışır eline.
Evet, bunu çok beğendim. Hı?
Burada da eline yakışır.
Evet, sen şunları al. Onu ben kaldırınca gösteriyorum zaten. Sürekli oynatayım. Evet, yine ters açmışsın. Hı.
Neyse acaba?
İlk önce şöyle kapağını çıkartalım. Ve bu da bu şekilde kare bir kapak. Bu da bir küçük boyu galiba.
Ay, en çok bunlar hoşuma gitti. Gerçi diğerlerini de çok sevmiştim ama. Çok tatlı. Bu da çok güzel. Ya var ya, aşırı iyi. Şunları şöyle koyup böyle şöyle iç içe koyalım. En son şey olarak göstereceğim zaten. Şöyle açayım. Pilav tenceresinin kapağı. Hı. Evet, bu da pilav yapmak için tencere.
Hı hı.
Bu da çok güzel.
Lan bayağı
Ne büyük ne küçük yani. Tam beş kişiyiz biz. beş kişilik. Çok güzel.
Şeker getirin diyor, şu şeker.
Evet, bunu da şöyle şunun üzerine koyayım. Güzel dursun. Şimdi son parçasına geçtim.
O ne?
Tavası. Şöyle bundan çıktı. Evet. Bu da şöyle kare tava.
Şu kapak oluyor mu?
Bu e, pilav tenceresinin kapağı buna da oluyor. Bunda da pilav olur. Köfte, yani her şey olur bunlarda. Bakın şöyle bunun kapağı buna da tam kapanıyor. Evet, bunların hepsi döküm. Diğer aldığımız sahanlar da dökümdü. Evet.
Hepsini şuraya ver de düşsün.
Bayağı çok sevdim.
Tek tek ver ver abi.
Şimdi bunları şöyle size göstereyim. Şöyle şöyle.
Vay.
Toplu bir mutfak alışverişi yapmış olduk. Şu şekilde duruyor. Bir de şöyle tavası. Şunları da şöyle e, üçünü bir üst üste koyayım Rabia.
Şu sahanlar.
Hı.
Neredeki?
Daha yanında.
Evet, hepsini çok beğendim. Tam benim tarzım.
Hı.
Gerçekten. Hmm, hepsi. Diyorum ya işte şimdi çeyiz alacak olsam bunların hepsinden almıştım. Bunu böylece almıştım yani. Evet, videomu burada kapatayım. Bir de yakından göstereyim. Evet, şöyle yakından göstereyim. Arkadaşlar. Şu sahan setlerimiz de aynı. Şu şekilde. Şunlar da şöyle yakından göstereyim.
Evet, videomu burada kapatayım. Ee, evet, şöyle de güzel oldu arkadaşlar. Bunlar bizim toplu alışverişimizdi. Bir de çelik e, tencere seti alacağız. Birkaç tane. Yine çelik pilav tenceresi alacağız. Sonra kaşık çatalımızı e, yenileyeceğiz. Çatallarımızı. Böyle pişirmek için olanları falan alacağız. Pişirme kaşıkları falan. Öyle işte. Şimdi bunları tekrardan kutuların içerisine koyacağım. E, çünkü bunları böyle evi bahar temizliği yaparken yerleştireceğim. Hem o zamana kadar bunlar böyle iç içe durdukları zaman birbirlerini çizmesin diye içlerine böyle e, ona ne deniyor bilmiyorum. Böyle tava çizmemek için kullanılan böyle keçeden bir bez var. Keçe mi? Bir kumaş. Onlardan falan almam lazım. Evet, bu kadar. Şimdi videomu burada kapatayım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, videonun devamına Pazar günü anneler günü. Bugün cuma, kargolarımız gelince annemin hediyesini verdik. Annem de biraz duygulandı. <laughs> Portland'dan şöyle üçümüz bir, e, Sıla Rabia yani ben, babam da dahil. Şöyle bir takım aldık. Şöyle altılı kahve fincanı. Bunun ikisi de Portland. Şey, burada mı yazıyordu? Evet. Yalnız çok güzelmiş. Şöyle kahve fincanları, şey tatlı tabakları da var. Üç tanesi ayrı. Aynı şunlarla takım. Üç tanesi de diğerleriyle aynı. Şöyle. Böyle işte anneler günü için almıştık anneme. <laughs> Annem de bayağı duygulandı. Bir de burada şey aldık. Ee, bunu eve almıştık. Açtım da şöyle. Saç kurutma makinesi. Onun böyle duvara asmak için bir aparatı vardı. Onu aldık. Bir de şunun altında raf vardı. Ben şeyi sattım. Kitaplığımızı. Onun yerine böyle köşeye zikzaklı <laughs> bir raf aldık. Öyle, şurası da alışverişimiz. Ee, bu kadar, onu çekmeyeceğim. Evet, videonun devamını ekleyeyim dedim. Tekrardan anneler günü kutlu olsun canım.
Sağ ol kuzum. İnşallah bir gün siz de anne olursunuz da. Siz de yavrularınız size alır inşallah, kurbanlar oldum ya Rabbi.
Amin canım, inşallah.